Ecrem. Ecrem. Nereye geldin Ecre? <laughs> Eslem. Salon 2'de olacak da birazdan bekleyeceğiz.
Tamam. Ben mısır alıp geliyorum.
Kızlar, sinemayı beğendiniz mi?
Beğendim.
Raziye Nur ablayla sinema izlemek güzel mi?
Güzel.
Eslem. Sinema nasıldı?
Çok iyiydi. İşte var ya her zaman
Hiç durmaz koşarız Anka kuşu misali Küllerinden doğarız Anka kuşu misali Küllerimizden doğarız Tayfayla coşarız Hiç durmaz koşarız Anka kuşu misali Küllerinden doğarız Anka kuşu misali Küllerimizden doğarız.
Evet. Hmm, bravo.
Hadi gidelim.
Olmak istiyorsun?
Öğretmen.
Ya, ne öğretmen olmak istiyorsun? Nasıl bir öğretmen yani? Ne öğreteceksin çocuklara?
Hmm.
Müzik mi öğreteceksin, resim mi öğreteceksin, matematik mi?
Ders mi öğreteceksin?
Matematik öğretmen. Resim dersi.
Ya, ya.
O zaman sınıf öğretmeni değil mi?
Sonra sınıf öğretmen.
Az bağırın. Yani çok değil, çok az bağırın. Çok az.
Bak şöyle böyle mi?
Olur mu?
Aman.
Evet, öyle. Normal konuşur gibi yani. Çünkü diğer çocuklar rahatsız olabilir, hasta olabilir, a- kafaları ağrıyor olabilir.
Akşam olunca köstebekiller başlıyor.
Nerede?
Ay. Hiçbir yerde yok.
Nerede?
Evde.
Aa evde öyle mi?
Televizyon bozuldu.
E bilgisayardan mısın?
Yemeğini yedin mi?
Tamam.
İkiniz çorbanı.
Yiyeceğim de şunu
O ne? Göster bir. Meyve suyu.
Evet güzel.
Çorbanı bitirmişsin.
Hmm, evet çorbasını bitirdi.
Aferin sana.
Ama eğer çorbanın iki evi çorbanı içti bunları bitirmedi. Ece çorbanı içti.
Hayır video açıldı video açıldı.
Sen Elvin, Elvin, Elvin.
Video açıldı.
Sen niye Ecre'yi sevmiyorsun? Anlat bakalım.
Sevmiyorum işte.
Sebep?
Çünkü Ecre o tamam.
Seni sevmiyormuş.
Ecre çünkü beni şımartıyor. Eslem de.
Hmm.
Daha sesim kısıldı. Yok oyuncak bile.
Güzel Ecrem.
Efendim.
Ne yapıyorsun?
İyiyim.
Nereye geldik?
Zıp zıpa.
Sen seviyor musun zıp zıbı?
Hem de bak. Zıplıyorum. Bak böyle.
Nasıl? <laughs> Çok güzel. Tamam. Yerine gidince zıpla tamam.
Tamam. Ama
Ecrem büyüyünce matematik öğretmeni mi olacaksın hayatım?
Hı hı.
Nasıl olunuyor?
Öğrettim işte.
Ha, öğren bakalım. Ne öğreteceksin öğrencilerine? Bir kere bir.
Kendi bile bilmiyor ki.
İki. Neyse neyse başını da.
Güzelim.
Güzelim.
Bir, bir.
Nasılsın?
İyiyim.
Bir.
Büyücü mucit olacağım.
Büyüyünce mucit mi olacaksın?
Evet. Bir,
Seviyor musun mucitliği?
Bir artı bir, iki.
Evet. Mucitte ne yapacağım biliyor musun? O da,
Bilmiyorum.
Dört.
o da robot yapacağım. Bir de bir de mikroskoplar küçük mikrop gelirse ellerimi yıkayacağım.
Tamam.
Yani mucit öyle.
Ecrem.
Efendim güzelim.
Seni kim kızdırdı?
Hiç sorma. E, ya, e, ya yerim kızdırdı.
Sordum ama.
Ya a Eslem.
Elvin mi kızdırdı?
Ya Eslem ya Elif.
Ne diyor Elvin? Elvin sana ne diyor? İkizimi, ikizimi sevmiyor muyum diyor.
İttir, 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 ittir. Sürekli onu diyor.
Ha bir de şey diyor. Ben ikizimi sevmiyorum diyor.
Evet, sö- sevmiyorum, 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 sevmiyorum.
Aa.
Sonra ben ona küsüyorum.
Kızlarım.
Anneciğim.
Ne yaparsınız?
İyi.
Oyuncaklara gideceğiz.
Evet.
Heyecanlı mısınız?
Evet. Ama abla.
Kızlar.
Anne.
El salla.
Ne bu?
Güzel mi? <laughs> Ben haklıyım ya. Çarpışan araba nasıl? Eslem nasıl çarpışan araba?
Çok iyi de. Çok hızlı. Yavaş yavaş.
Ay. Kızlar.
Anne. Anne.
Atlı karınca nasıl?
Güzel.
Ecre. Eslem.
Anne.
Zıplamak güzel mi?